Arkadaşlar merhaba. Bakın Pepe hasta olmuş. Şimdi ben Pepe için çok güzel bir çorba yapacağım. <coughs> Teşekkür ederim Niloya. Üşütmüşüm biraz. Aa Niloyacığım, Pepe için çorba mı yapacaksın? Evet, onun için çorba yapacağım. Birlikte yapalım mı? Olur Niloyacığım. Ne çorbası yapacaksın? Sağlıklı sebze çorbası yapacağım. Hadi o zaman çocuklar yapalım. Gel bakalım Pepeciğim, sen biraz burada dinlen. Evet Niloyacığım, gel bakalım seninle neler yapalım. Öncelikle şuradaki ben bir rondoyu alayım. Hmm, gel bakalım rondoyu alalım. Aldık. Şimdi birazcık sebzelerimizi, ben bunların hepsini yıkadım. Bir bakın soğanımız var. Soğanımızı ikiye keselim. Bir de şuradan bir bıçak alayım. Şuradan soğanımızı parçalayalım. Elime dikkat edeyim ki kesmeyeyim. Hop. İşte oldu. Bakın soğanı şunun içine bir atalım bakalım. Şunun kapağı, ay düşürdüm. Kapağını alalım. Şöyle içine koyalım. Kapağı dursun. Yarım soğan yeterli. Ay takamadım ya. İşte oldu. Şimdi bir de domates koyacağım. Hop, domates kırmızı kırmızı. Hmm, çok da güzelmiş. Hop, şöyle kestim. Mis gibi kokuyor. Bak Pepe kokla. Oo, çok güzelmiş gerçekten. <coughs> Of, kıyamam Pepe, sen çok hastasın. Onu koyalım. Bir de ne yapalım? Bir biraz da içine şurada ne var? Havuç var. Havuçtan da koyalım. Alalım. Bakın şurada da bir havucumuz var. Bunu da içine atalım. Şimdi bunu çalıştıralım. Şurada düğmesi var. Basacağım. Bakın ışığı yanıyor. Bunları döndürüyor. Suyunu çıkartacağım. Oldu. O zaman bunu alalım şimdi. Şuradan tenceremizi alalım. Tenceremize döküyoruz. Boşaltalım. Hmm, çok güzel bir sebze çorbası yaptım. Şunu da kenara koyalım kalanı. Bunu da buraya koyalım. Hadi bakalım gel, ocağımızı açtık. Koyduk. Altını da açalım. Hmm, şimdi pişirelim güzelce. Bir kaşık alayım ben. Oh, karıştırıyorum. Hmm. Aa, bakın pişmeye başladı bile.
Gördünüz mü? Dumanlar çıkıyor. İşte oldu. Hadi bunu kapatalım şimdi. Pepeciğim, senin çorban hazır. Birazcık soğusun burada. Ben bir de sana ne yapacağım biliyor musun? Harika bir meyve tabağı hazırlayacağım. Teşekkür ederim Niloya. Bakalım meyvelerimiz neler var? Bunu aldık. Yarım sebzelerimizi koyalım buraya. Öncelikle senin için bir karpuzum var. Bu karpuzu dilimliyorum. Ay dursana karpuz ya, nereye gidiyorsun? Hop. Ay, kestim. Bakın içi kıpkırmızı çok güzel bir karpuz. Aa, bak sen çileği çok seversin Pepe. Evet evet çok severim. Bir de çilek keselim. Hop, bir tane de çilek koyduk. Bir de elma. Gel bakalım şuradaki elmayı da keselim. Elmayı da kestik. Elmayı da koyduk. Bakın Pepe için sağlıklı bir meyve tabağı da hazırladık. Hadi Pepeciğim gel bakalım şimdi çorbanı iç. Soğudu bu yeterince. Gel bakalım. Hmm, hmm, çok güzelmiş. Hmm, çok güzelmiş. Bu senin için çok sağlıklı çorba. Nilo'cum bu kadar yeterli. Hasta olduğum için iştahım çok da iyi değil. Daha fazla yiyemeyeceğim. Tamam Pepeciğim, o kadarı bile yeterli senin için. Ama şimdi meyvelerinden güzelce yemen gerekiyor. İşte senin için meyve tabağımız burada. Ne yapalım? Senin için bir de çatal koyuyorum buraya. Aç bakalım ağzını. Hmm, çok güzelmiş. Hmm, çok güzelmiş. Çok beğendin değil mi Pepeciğim? Şimdi biraz yatıp dinlenirsen, şurubunu da içersen hiçbir şeyin kalmaz. Çocuklar siz de hasta olduğunuzda güzel güzel çorbanızı için, meyvenizi yiyin, şuruplarınızı içmeyi unutmayın. Tamam Niloya'cığım. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Hadi hep beraber el sallayalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.